Herkese merhaba, Medyablok'tasınız. Ben Ali Isıyel. Biliyorsunuz aslında son zamanlarda gündem daha çok Devlet Bahçeli'nin Öcalan çıkışından sonra Kürt sorununa ve Kürt açılımına çevrilmişti. Biz de bununla ilgili yayınlar yapmıştık. Fakat Türkiye inim inim inliyor ekonomik olarak ve bunun sonucunda da çok vahim bir tabloyla karşı karşıyayız aslında. Mehmet Şimşek'in bir enflasyon hayali var. Aynı zamanda Merkez Bankası Başkanı'nın %25 gibi komik bir zam teklifi var asgari ücrete. Bütün bunları ve Türkiye'nin olası 2025 senaryosunu, ekonomik 2025 senaryosunu ekonomist Mustafa Sönmez'le konuşacağız. Şimdi Mustafa Hoca'yı alıyorum ve yayına başlıyoruz. Mustafa Bey hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Hocam öncelikle ben Merkez Bankası Başkanı'nın asgari ücret açıklamasından başlamak istiyorum. %25 gibi bir teklifleri oldu asgari ücret zammı için. Fakat enflasyon bunun çok daha üzerinde. Siz daha önce hiç mesela şey görmüş müydünüz? Beklenen enflasyon üzerinden zam yapıldığını.
Yani bir kere Merkez Bankası'nın asgari ücretle ilgili fikir beyanı yanlış. Onun üstüne vazife değil. Yani Merkez Bankası daha çok para politikasını belirler. Enflasyonu yükselmiş bir enflasyon varsa onu kontrol etme, bir fiyat istikrarı sağlama görevi vardır. Ama bunun araçlarının ne olacağını, hele ki ücretlerle ilgili ne olması gerektiğini söylemek Merkez Bankası'na düşmez. Bir kere bunu bir kaydetmek lazım ama Türkiye'de sapla saman her şey birbirine karıştığı için merkez bankaları da bu konuda fikir beyan eder oldular ve telkinde bulunuyorlar. Şimdi asgari ücret bir kere bir ülkenin ahlaki ücretidir. Yani 4 kişilik bir ailenin hayatını idame ettirmek için verilmesi gereken ücrettir. Şimdi bu aslında 4 kişilik ailenin hem açlık sınırı dediğimiz mutfak giderlerini karşılamak durumundadır. Hem de konut, işte eğitim, sağlık, ailenin diğer ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir ücret olması gerekir. Bu anlamda bir ülkenin asgari ücreti o ülkenin ahlakını da yansıtır. İnsana verdiği değeri de yansıtır. Şimdi Merkez Bankası nasıl bir Merkez Bankası ki kalkıp 4 kişilik bir ailenin ne kadar parayla geçineceğine dair fikir beyan ediyor. Bu sosyal bir meseledir. Bir kere bunu belirtmek lazım. İkincisi, asgari ücretin nasıl belirleneceği de bellidir. Asgari ücret işte işçi tarafı, işveren tarafı, kamu temsilcisi böyle bir üçgenle belirlenir. Burada Merkez Bankası Başka bir özne dahli söz konusu değildir. Yani herkes fikrini belki belli beyan edebilir ama bunu böyle dikte eder gibi ifade etmek Merkez Bankası tarihinde olmuş şeyler değildir maalesef. Böyle tutarsızlıklar ve usulsüzlükler, haddini aşmalar gözlüyoruz. Şimdi asgari ücret işte seçimler öncesinde yılda iki defa belirlenir olmuştu. Yani bir Aralık ayında, bir de Haziran'da, Temmuz'da geçerli olmak üzere. Neden? Çünkü 2021'den itibaren enflasyon çok sert bir artış gösterdi. Ve bu artışı dikkate alarak asgari ücreti iki defa belirleme yönüne gittiler. Bunda tabii seçimlerin de etkisi vardı. Yani Erdoğan 2023 genel seçimlerini ve 2024 yerel seçimlerini dikkate alarak 2023'te iki defa belirledi. Fakat 2024'te sadece yılbaşında belirlenen ve 17 bin liraya çıkarılan asgari ücretle de kaldılar. Temmuz ayında artırmayacağız dediler. Temmuz ayında artırmayacağız dediler. Şimdi yıl sonuna geliyoruz. Yıl sonunda önümüzde Ekim, Kasım, Aralık enflasyonları var. Şimdi Ekim, Kasım, Aralık enflasyonları Eylül'de ölçüldüğü gibi %3 aylık enflasyon olarak gelirse yıl %48 ile bitiyor. Yani asgari ücretli son aldığı zammın üstünden %48 enflasyon yemiş durumda. Şimdi bunu telafi etmek için mutlaka bu %48'in dikkate alınması gerekir. Fakat ne diyor Merkez Bankası? Bizim diyor önümüzdeki yıl hedefimiz %25. Bırakın geçmişi, yani yediğiniz golü unutun, onu sineye çekin. 2025'te %25 olacak, %25 ile yetinin. Böyle bir ifade kullanıyorlar. Bu açıktan bir saldırıdır. Yani bir yoksullaştırma saldırısıdır. Yaşanmış enflasyon, kaybedilmiş reel geliri telafi etmeden ne teklif ediyor? Ya da söylediği aslında şu anlama geliyor. Yani 2024'te uğradığınız gelir kaybının gelin size yarısını vereyim diyor. Yani 2024'ü kabaca %50 enflasyon kabul etsek, 2025'e ilişkin teklif ettiği hedef enflasyon %25 demek, 50 götürdü gelirinizden ama hadi bunun yarısını telafi edeyim. Bu anlama gelir. Dolayısıyla kabul edilemez. Yani bunun başta işçi sendikaları, konfederasyonlar olmak üzere tüm toplumca reddedilmesi lazım. Çünkü unutmamak gerekir ki asgari ücret sadece asgari ücretlileri ilgilendiren bir gösterge değildir. Yani asgari ücretli bir toplum oldu Türkiye. Asgari ücretle çalışan çok ciddi bir nüfus var. Ya da asgari ücretin biraz üstünde çalışan çok ciddi bir nüfus var. Fakat asgari ücret diğer ücretlere de göstergedir. Yani sendikalar olsun, diğer memur maaşları, emekli maaşları, bütün bunlara göstergedir. Herkes asgari ücrete göre ölçer, biçer. O nedenle asgari ücret hayati bir göstergedir. Buna bütün toplumun karşı çıkması gerekir. %50'ye yakın bir enflasyon yemişken 2024'te bunun 2025'in hedefi 25'tir denmesi, enflasyonun yarısını telafi ediyorum, yarısını siz artık sineye çekin demektir ki bu kabul edilebilir bir teklif olamaz.
Şimdi hocam şöyle bir durum da var. Şöyle bir tartışma var daha doğrusu. Asgari ücretin enflasyonu tetikleyeceği yönünde böyle bir propaganda yapılıyor uzun zamandır, uzun yıllardır görüyoruz bunu. Fakat hani geldiğimiz noktada benim gördüğüm kadarıyla sendikalar zaten hani Türkiye, evet sendikalar belki ses çıkarsa bile Türkiye toplumunun şu an çok büyük bir çoğunluğu sendikasız olarak çalışıyor. Ama bir yandan da işçinin, asgari ücretlinin aslında elindeki tek silah ücret artışı olarak görülüyor. Yani silahtan kastım bu arada kendini korumaya alabilmek için. Ne bir sosyal hak var ne bir başka bir sendikalaşma şansları var. Dolayısıyla ellerindeki tek şey ücret artışı gibi görünüyor. Bir yandan kiralara getirilen %25'lik sınır da kalktı. Şimdi %50 üzerinden kiralara zam gelecek. Yani bu enflasyon üzerinden kiralara zam gelecek. Şimdi bu durumda sizce böyle bir durum var mı? Asgari ücret zammı enflasyonu tetikler mi yoksa bu sadece bir kara propaganda mı?
Bu bir kara propaganda. Bizzat Merkez Bankası da 4 defa yayınladığı enflasyon raporunda enflasyona etki eden faktörleri ölçüyor ve onlara belli katsayılar veriyor. Bakın bunda en fazla enflasyona etki eden faktörler bir dönem dövizin artışıydı. Yani dövizdeki artış maliyetlere yansıyor. Maliyetler arttığı için herkes fiyatları artırıyor. Bir ara öyle diyorlardı. Sonra şunu fark ettiler. Firmaların keyfi etiketlemeleri, keyfi fiyatlamaları. Yani bunu fark ettiler ve bunun önemli bir etken olduğunu söylediler. Bu etki eden faktörler içerisinde ücret en masum kalanıydı. Yani gerçekten de toplamda bakıldığında fiyatları artıran nasıl enflasyon olabilir ki? Yani 17 bin lira bir adam şu anda asgari ücret alıyor. Bu 17 bin lira harcamakla fiyatları nasıl artırabilir ki? Yani akıl alacak şey midir bu? Bunun yaratabileceği talep ne olabilir ki? 17 bin liralık bir paranın yaratabileceği, kışkırtabileceği talep ne olabilir ki? Ya bu akıl var, izan var. Yani bunu görmek lazım. Nedir? Yani burada talebi kışkırtan aslında üst gelir grupları. Yani üst gelir gruplarını yeterince vergilendirmedikleri için üst gelir grupları habire harcıyorlar. Esas dizginlenemeyen talep onların talepleri. Yani eğer bu bir talep enflasyonuysa bu alt sınıflardan gelen bir talepten kaynaklanmıyor. Üst gelir gruplarından yeterince vergi alınmayan, harcamaları dizginlenmeyen üst gelir gruplarından gelen bir taleple ilgili. Dolayısıyla burada ücret en masum kalemdir enflasyon konusunda. Bunu niye görmek istemiyorlar? Anlamak mümkün değil. Yani bu hakikaten başka bir şey aramak lazım altında bunun. O da belli aslında. Nedir? İşverenlere ücret maliyetlerini düşürme jesti yapıyorlar, ikramı yapıyorlar. Yabancılara gelin bakın bizde asgari ücret şu düzeyde, yani dolara vurduğunuzda işte 600 doları ya buluyor ya bulmuyor. Böyle bir şeyle Türkiye'de insanlar çalışıyorlar. Bunu bir teşvik olarak veriyorlar. Yani ve işte dışarıda da rekabet gücü bulabilmek için ihracatçılar, ihracat sanayicileri ücretleri buraya kadar indiriyorlar. Yani burada bahane enflasyon değil. Burada amaç ücretleri bastırmak ve düşük ücretli bir ekonomi ile ayakta kalmak ve dünya ekonomisine böyle entegre olmak. Esas şey bu, amaç bu. Fakat bu da yani akıllı insan işi değil. Bu düşük ücretli bir üretim süreciyle gelişme sağlayamazsınız. Yani bunu siz ancak turizm sektöründe, işte vasıfsız emek gerektiren sektörlerde insanlara asgari ücret vererek iş yaptırırsınız. Şimdi birçok genç mesela çalışmıyor. Neden? Hatta genç bırakın, bir sürü insan çalışmıyor. Bu asgari ücretli bir iş alternatifi varken bile. Çünkü diyor ki ya ben burada 17 bin liraya bir para alacağım ama bütün günümü harcayacağım. Bu parayla Yol masrafımı mı karşılayayım? Öğlen yemeğini mi yiyeyim? Akşam bilmem ne mi yapayım? Yani bu harçlık bile değil. Yani ben bu ücretle çalışmam arkadaş diyor. Bilerek iş gücünün dışına çıkıyor mesela. Evine kapanıyor. Şimdi bunu göremiyorlar mesela. Bu şeyi, insanların bu potansiyeline, insan gücü potansiyeline yaptıkları bu kötülüğü göremiyorlar. Kafaları ancak insanları buna mecbur tutarak çalıştırmaya çalışıyor. Ama bu akıl işi değil. Hakikaten akıl işi değil. Enflasyonunu karşılayan, yani en az %50 bir asgari ücret artışıyla Aralık ayını müzakerelerinin açılması gerekir. Ve burada tabii şunu da fırsat biliyorlar. Şimdi siz dediniz ya, burada ellerinde bir pazarlık imkanı yok. Hakikaten yok. Yani geçen 2 yıldaki asgari ücret artışları da oy sandığı ellerindeki kozdu. Yani oy sandığından çekinerek Erdoğan 8 bin liralardan 11 bin liralara, sonra 11 bin liralardan 17 bin liralara asgari ücreti getirdi. Ama şimdi yakın dönemde sandık olmaması dolayısıyla böyle bir fütursuzluk içine giriyorlar. Sendikalar maalesef yani Türk İş bakalım bu sene ne yapacak? Yani geçen hafta miting falan yaptılar ama buna rıza göstermemeli. Bütün diğer konfederasyonlarla beraber DİSK ve Hak İş, diğer konfederasyonlarla beraber örgütlü olan ne güç varsa onlarla beraber bu asgari ücretin mutlaka ve mutlaka yaşanmış asgari enflasyon kadar artırılması, yani hiç olmazsa %50 artırılmasını talep etmesi gerekir. Aksi takdirde 2025'in hedef enflasyonu %25'e talim etmek bu milyonlara hakikaten yapılacak büyük kötülüktür ve Türkiye'yi çok gerer. Yani çok daha ağır sosyal patlamalara yol açar bu akıl dışı yöneliş.
Şimdi bir de burada galiba bir vergi harcaması meselesi var. Bunu Murat Batı'nın yazısında görmüştüm ben bugün. Yani bu şu anlama geliyor anladığım kadarıyla: devletin alabileceği, yani hak ettiği vergiden o ya da bu şekilde bir şekilde feragat etmesi, vazgeçmesi durumu. Siz az önce üst gelir grubunun enflasyonu kışkırttığını söylemiştiniz. Ben ufak bir hesap yaptım. Orada işte 3 trilyon 5 milyar liralık bir vergi harcamasından vazgeçecek 2025 yılında devlet. Ve benim hesabıma göre %25'lik bir artış olsa dahi yaklaşık 2 trilyon lira Bir yıllık asgari ücretlerin, yani %50'sinin çalışanların asgari ücretli olduğunu varsayarsak yaklaşık 2 trilyon lira yapıyor bir yıl boyunca asgari ücretlerin alacağı toplam para. Ama burada 3 trilyon liradan vazgeçilmiş. Burada hangi kalemlerden daha çok vazgeçiliyor? Ne gibi bir vergilendirme yapılırsa bu sorun?
Ya vergi harcaması her bütçe yılında meclise bütçe sunulurken denir ki biz aslında 2 trilyon ya da 3 trilyon bu kadarlık bir vergiyi alabilecekken almadık. İstisna ve muafiyetler yaptık. Nelere yaptınız istisna ve muafiyetleri? Burada ağırlıklı olan şirketlerdir. Yani şirketlerin yatırım yaparken işte şu indirim, ithal ettikleri makineden alınması gereken vergiyi almamak. Ondan sonra işletmeye geçtiğinde şu kadar yıl kurumlar vergisi almamak gibi gibi bir sürü tanınmış teşvikler, alınması mümkünken alınmayan vergiler alt alta konulduğunda işte 2,5-3 trilyonu bulan bir vergi harcaması adı altında alınmayan vergi ortaya çıkıyor. Yani sen bu kadar vergiden vazgeçiyorsun. Alabileceğin bu vergiden vazgeçiyorsun. Peki yani buna karşılık bütün toplumun ilgilendiren bir asgari ücret zammını esirgiyorsun. Yani sermayeye kolaylık sağlıyorsun emekten çalarak. Bu tam bir sınıfsal tavırdır aslında. Yani bu istisna ve muafiyetler akıl dışı boyutlara çıkmış vaziyette. Yani fiilen alınan vergilerin neredeyse 1/4'ü alınmıyor. Yani alınmayanlar eklense 100 alınıyorsa vergi 125'e çıkacak. 25'ten vazgeçilmiş vaziyette. Bunun bizzat Hazine Maliye Bakanlığı da bu istisna ve muafiyetlerin yüksek olduğundan şikayet ediyor. Ama dönüp dolaşıp yine aynı muafiyetleri, istisnaları uyguluyorlar. Bu ne demektir? Bu alınabilecek vergiyi almamak demektir. İşte almayarak sen bunu ödeyecek kişileri ihya ediyorsun aslında. Onlara harcama gücü sağlıyorsun. Ama aynı şeyi, emeği, her türlü değeri yaratan emekten esirgiyorsun. Onu bir enflasyon bahanesi olarak gösteriyorsun. Burada çok ciddi bir sınıfsal tercih var. Ama buna şaşmamak lazım. Yani AKP iktidarının kimyası budur zaten. Emekten çalıp bir avuç sermayedara vermek. Bunu yerine getiriyorlar ama buna izin verilmemesi lazım. Hakikaten topyekün bir karşı çıkışla Bunun önlenmesi lazım.
Şimdi hocam bir de önümüzde bizim çok ciddi bir saatli bomba var aslında. Kur korumalı mevduat denilen bir durum. Döviz bu yolla baskılanıyor çok uzun zamandır. Peki siz nasıl bir öngörünüz var? Yani şimdi Mehmet Şimşek de enflasyonun 2026'nın sonunda tek hanelere ineceğini söylüyor ama bu kur korumalı mevduatla baskılanan döviz ortada, yani bu baskılanma ortadan kalktıktan sonra dövizin patlaması da bekleniyor bazı ekonomistlere göre. Hem siz ne bekliyorsunuz hem de dövizde böyle bir patlama yaşanırsa Mehmet Şimşek'in bu enflasyonu el tutabilir mi?
Ya bir kere Mehmet Şimşek ekibinin enflasyon serüveni tam bir fiyasko. Hiçbir şekilde hedeflerine yaklaşmış değiller. Yani başlangıçta 2024 sonunda %37-38 bir enflasyon öngörüyorlardı. Sonra 41'e çıkardılar. Şimdi 45'lere fit olacaklar ama yıl sonunda 48-50'yi bulacak bu enflasyon. O zaman bu program teşhisi ve tedavisi itibariyle sakat bir program. Yani bırak 2025'i, bu seneyi böyle bir şeyle kapatacaklar. Bunu Merkez Bankası da son para politikası görüşünde üstü örtülü olarak kabul etti. Yani biz belirsizlik içindeyiz dedi. Şimdi bak, belirsizlik lafını bilerek kullandılar yani. Dolayısıyla 2025'te bu enflasyonun ineceğinin hiçbir garantisi yok. Çünkü teşhis yanlış. Teşhis yanlış. Yani kalkıp asgari ücretliyi enflasyon nedeni olarak gösterir. Esas enflasyonu körükleyen üst gelir gruplarına dokunmazsan, esas enflasyonu körükleyen tarımın çöküşüne göz yumarsan, esas enflasyonu körükleyen yetersiz konut arzını görmezden gelirsen enflasyona baş edemezsin. Dolayısıyla bir güven vermiş değiller. Güven vermedikleri için de hem 2024'ün sonunda hüsranla 24'ü kapatacaklar, hem 2025 ve 26'da da bu istedikleri rakamlara ulaşamayacaklar. Bakın, unutmaması gereken bir şey de Erdoğan'ın bir erken seçim telaşı içinde olduğu. Erken seçim takvimini biraz kafasında şekillendirince Erdoğan hızla bu ekonominin, bu kemer sıkma politikasının terk edilmesini isteyecek. Yeni baştan faizleri düşürecek ve faizleri düşürmeye başladığı anda döviz kafasını kaldıracak ve ciddi ölçüde bir alt üst oluş yaşanacak. Yani böyle bir riskle de karşı karşıyayız. Özet olarak iyi yönetilmiyor Türkiye ekonomisi. Şimşek ekibi de iyi yönetemedi. Yani kendisi verilen bütün krediye rağmen yönetemedi. Bir yandan yerel seçimlere kadar Erdoğan'ın etkisi altında kaldı. Yerel seçimlerden sonra da doğru teşhisler koyamadığı için tedaviyi de doğru geliştiremedi.
Sadece alt gelir gruplarının talebinden kaynaklanan bir enflasyon olması sanısı ciddi bir yanılgıdır ve duvara toslatır insanı. Buradalar. Yani dolayısıyla maalesef iyi günler beklemiyor Türkiye'yi. Yani Şimşek yönetimi enflasyonu kontrolde son derece başarısız. Erdoğan'ın panik hali var. Tekrar seçilme isteğinde. Bunu her şeyin önüne çekerek ekonomide tekrar yeni bir kaosa yol açacak adımlar atması kimseyi şaşırtmasın. Hızla faizleri indirip ekonomiyi geçici olarak canlandırmaya kalkarken yeni bir enflasyon yangınına yol açması çok muhtemeldir. Bütün bunları bilerek herkesin adımlarını atması gerekir.
Hocam son sorum, sizce emekliyi ne bekliyor?
Emekli de aynı şekilde, yani 10 bin lira bir para veriyorlar emekliye, bir lütufmuş gibi. Şimdi son 6 ayın enflasyonu oranında diyelim %15 bir artış yapacaklar. Ondan sonra bununla idare et diyecekler. Yani emekli burada en mağdur kesimi temsil ediyor. Maalesef burada da emekli için parlak bir şey yok. Yani emeklilerin durumu baştan itibaren yeniden ele alınmak durumunda. Hakikaten yaşanmış bu ağır enflasyon yangınında en büyük tahribatı gören kesimlerdir emekliler. Çünkü sadece bir SGK'dan alacakları maaşa bakıyorlar. Yani bu yaştaki insanların yeniden çalışma, eve yeni gelir getirme imkanları yok. Bununla hayatlarını idame ettirmeye çalışıyorlar. Ama emeklilik sistemi burada reva görülen maaş insanlık dışı. Yani asgari ücretin çok çok altında, açlık sınırının çok çok altında bir emekli maaşı tabanı var. Bunların da mutlaka yeniden ele alıp gözden geçirilmesi lazım.
Çok teşekkür ederim hocam. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yeterince konuştuk. Kolay gelsin. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Görüşmek üzere.
İyi.
Ekonomist Mustafa Sönmez'le Türkiye'nin vahim tablosunu konuştuk. Aslında çok da fazla üzerine söylenecek bir şey yok. Her şeyi çok net bir biçimde açıkladı Mustafa Sönmez. Asgari ücrete %25 civarında bir zam bekleniyor şu an. Emekliye de son 6 aylık enflasyon oranı da yani işte bu %15 civarında bir zam gelecek ve işte 12,5 olan emekli maaşı 15 bine yaklaşacak belki. En fazla bu olacak ve kira artışlarına konulan o tavan sınırlama durduruldu. O %25'lik kısım durduruldu. Zaten emekli asgari ücretli kirasını çok zor ödüyordu. Hatta ödeyemiyordu yani. Oradan alıp oraya koyarak, buradan alıp şuraya koyarak bir şekilde döndürüyorlardı kendilerini. Artık görünen o ki %50'lik kira zamları, işte enflasyon oranında aslında bu açıklanan enflasyon da gerçek enflasyon değil. Biz bunun üzerinden konuşuyoruz ama bir yandan da hani işte 25 liraya aldığınız şey bundan 7-8 ay önce şimdi 70 liraya çıktı neredeyse. Dolayısıyla bunlar da böyle devam ederse, bir de üzerine baskılanan döviz de patlarsa bir şekilde, yanı başımızda savaş var. Altın fiyatları rekor üzerine rekor kırıyor. Böyle bir durum içerisinde 2025 yılı dar gelirli için gerçekten korkunç bir yıl olacağı benziyor. Mehmet Şimşek de enflasyon hayalleri kuruyor ki 2026'nın sonunda tek hanelere ineceğini iddia etti. Böyle bir tablo içerisindeyiz. Bu tablo içerisinde de Türkiye'yi kısır gündemlerle bir şekilde sıkıştırıp bunların konuşulmasını belki de engellemek maksatlı. Belki tabii ki hani sadece bu değil ama bu sayede bunların da konuşulması engelleniyor. Biz de bu yayını bugün bunun için yaptık. Çünkü öncelikle insanların karnının doyması gerekiyor. Aç insan hiçbir şekilde toplumsal geri kalan meselelerle ilgilenemeyecek duruma geliyor. Bu da çok ciddi bir problem haline geliyor. Yani ekonomik yıkımın yarattığı sosyal çürüme, ahlaki çöküntü bir sosyal patlamaya da yol açabilecek durumda şu an Türkiye'de. Adım adım da buraya gidiyoruz gibi görünüyor maalesef. İşte sokaklarda gördüğünüz bu şiddet olaylarının iyice artık artması sadece cezasızlıkla alakalı değil. Gelecekten umudu kalmayan insanlar her türlü tehlike yaratabilecek durumdadırlar. Gelecekten umudu kalmayan insan da cebinde parası olmayan insandır genel olarak, çok özel durumlar yoksa. Ve işte sadece bu cinayetlerden veya işte taciz, tecavüz vakalarından bahsetmiyorum. Trafikte bile insanlar artık patlama noktasındalar. Sürekli korna seslerinin arttığına bile ben artık şahit oldum. Yani böyle bir ortamda sonumuz hayır olsun. Damat Bakan'ın dediği gibi at izi it izine karışmış, kimin eli kimin cebinde belli değil bir ortamda. Bir de böyle bir ekonomik problemle gerçekten Allah sonumuzu hayretsin demekten başka bir şey gelmiyor elimizden. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yayını beğenmeyi, henüz değilseniz Medyablok YouTube kanalına abone olmayı, bizi Twitter'dan da takip etmeyi lütfen unutmayın. Destekleriniz bizi daha çok bu tarz yayınları yapmamızı sağlayacaktır. Tekrardan teşekkürler. Hoşça kalın.